Arkadaşlar merhaba. Orijinal A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle fonksiyonlarda test on altı bölümünü çözeceğiz arkadaşlar. Yine orta seviye, bence biraz daha zor seviye diyebileceğim sorular içeriyor. Şimdi ilk örneğimizde isterseniz başlayalım. Aşağıda dik koordinat düzleminde f bileşke gx fonksiyonunun grafiğini vermiş, problem yok. Buna göre fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar f bileşke g fonksiyonu dikkat ederseniz daima yukarı doğru hareket etmiş. Daima yukarı doğru hareket etmesi aslında bu fonksiyonun artan olduğu anlamına gelir. Peki f bileşke g demek f'in içine gx'i yazmak demektir biliyorsunuz. O halde arkadaşlar artanlık azalanlık da özellikle şunu demiştim. X'i kullanın demiştim. Yani fx eşittir x ya da işte gx eşittir x. Bir de bunların eksilisini de kullanabilirsiniz demiştim. Çünkü bak ben x gördüğüm yere götürüp x yazarsam bu x olur ve daima artandır değil mi? Yani şu normal x fonksiyonumuz biliyorsunuz y'den geçen y eşittir x, pardon orijinden geçen y eşittir x doğrusu. Daima artan. Yani x artanlık anlamına gelir. Eğimin pozitif olması anlamına geliyor. O yüzden hani basit olsun diye x'i kullanın diyorum. E, dolayısıyla arkadaşlar burada mesela ikisi de artan olabilir. Doğru mudur? İkisine de x diyebilirim. Ama şöyle de diyebilirsiniz. Hocam ikisine de eksi x de diyebilirdik. Evet, eksi x de diyebilirsin. Çünkü şuraya eksi x dediğin zaman götürüp eksi x'i eksi x de yerine yazdığın zaman x olur ve sonuç itibariyle yine artan olur. Anlatabildim mi olayı? Dolayısıyla arkadaşlar ikisi de ya aynı anda artandır ya da aynı anda azalandır. F fonksiyonu ve g fonksiyonu için ikisi de aynı anda artan ya da ikisi de aynı anda azalandır. O zaman fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Sonuç itibariyle artan ve azalan olduğundan dolayı bakın arkadaşlar bunlar artanlık azalanlık burada mesela belli bir aralık için geçerlidir. Ben daima artanlık ve daima azalanlıktan bahsediyorum. Dolayısıyla arkadaşlar f fonksiyonu C seçeneğindeki gibi olabilir. Dikkat ederseniz daima artandır. Ama bunda daima artanlık ya da azalanlık bunlar için söz konusu değildir. Şu zaten sabittir. Geçtim hemen ikinci örneğimize. Gerçek sayılarda tanımlı bir fx fonksiyonu veriliyor. A ve B sayıları farklı tam sayılardır demiş. Tamam, problem yok. Şöyle bir ifade vermiş. Şimdi arkadaşlar f A B'nin b kare artı b olduğunu söylemiş. Ben bunu elde etmek için bir kere burayı neye eşitlemem lazım? A bölü B'ye eşitlemem lazım. O halde yazıyorum. X'e ne verirsem bu olur. X eksi B bölü A'yı aldım. A bölü B'ye eşitledim. Öncelikle A'yı karşı tarafa atarsam x eksi B eşittir A kare bölü B'dir. Eksi B'yi bu tarafa artı B diye gönderirsem şunu e, x ifadesi yerine A'nın karesi. Bununla bunu çarparsam B'nin karesi bölü B yazabilirim. Bu kenarda dursun. Bu x yerine yazabileceğim yer. Ki zaten yazdığım anda f A bölü B'yi elde ederiz. Eşittir. Hatta şurada da yazalım bakın arkadaşlar. B çarpı diyorum. X gördüğüm yere A kare artı B kare bölü B yazdım. C, artı A'sı da var. Özür, şunu kapatmayalım. Artı diyorum ama burada biraz işlem yapmamız lazım. Artı A dedik.
Ee, eşittir neye peki? Bunun karşılığının b kare artı b olması lazım. Umarım ne yaptım anladınız. Bak A B'ye eşitledim. Buranın A B olması için x'e ne vermem lazım dedim. X'e şunu vermem lazım. X'e götürdüm onu verdim. Ve fonksiyonu da x'e burada da verdiğim için bura A B oldu. Ee, burada da x'e verdiğim zaman şöyle bir ifade oldu ve bunun karşılığının b kare artı b olması gerektiğini söyledim. Şimdi burayı toparlamam lazım. B'yi içeri dağıtırsam bak bu b ile bu b birbirini götürür. A'nın karesi artı B'nin karesi. Fakat bu b ile burayı da çarptığım için bir tane de A B gelecektir. Eşittir diyorum. B'nin karesi artı B. Burayı toparlamak lazım. B kareler birbirini götürürse e, bunu ben A parantezine mi alsam acaba B parantezine mi? Sonuçta A B tam sayı olduğu için arkadaşlar A parantezine almayalım. Yok. A parantezinde A B'ler kalır. Neyse bir tane yazıyorum. A kare artı A B eşittir B dedim. Bunu karşı tarafa gönderirsem A'nın karesi eşittir B eksi A B'dir. E, burayı da B parantezine alacak olursam bir eksi A yapması lazım. Burada A'nın karesi. Her tarafı da bir eksi A'ya bölersem B sayısı A kare bölü bir eksi A'ya eşittir. Şimdi arkadaşlar bak burada durduktan sonra burada ne yapacağız hocam? Burada şöyle bir şey yapmamız lazım. A ve B tam sayı olduğu için benim aslında ya buradan değerler vererek tam sayı olduğunu görmem lazım ya da polinom bölmesi olayını biliyorsunuz ya, A kareyi bir eksi A'ya böleceğiz. İşte eksi A'nın içinde eksi A kere eksi A ile burayı çarparsam ne yapar? A'nın karesi. Bununla bunu çarparsam eksi A gelecektir. Çıkarttığım zaman ise eksi artı eksi dağıttım yani o tarafa. Bunlar giderse A kalır. A'nın içinde ise eksi bir kere olması lazım. Eksi bir ile bu eksi A'yı çarparsam A yapar. Eksi bir ile burayı çarparsam eksi bir. Yine çıkartma işlemi yaptığım zaman eksiyi şöyle dağıtırız. Dolayısıyla bir kalanını verir. Yani sonuç itibariyle baktığın zaman o zaman şurası tam kısmı oluşturuyor. Eksi A eksi bir tam kısmı oluşturuyor. Şurada bir kalanını veriyor. Paydamız ise bir eksi A'mız değişmiyor. birin zaten tek bir tane böleni var. Yani bu B'ye eşitmiş. Ee, B tam sayı olduğu için şura zaten tam sayı gelecektir. Orada problem yok. Buranın tam sayı olması için benim A'ya bir bölü bir yani paydanın kesinlikle bir ya da eksi bir olması lazım. E, sonuç itibariyle ben mesela e, bir yapacak şekilde ne diyebilirim? Mesela ya da eksi bir yapacak şekilde diyelim hatta. E, şuraya iki yazarsam zannedersem olur. Mesela ben buraya iki yazarsam B de tam sayı yapar mı? Onu da kontrol edelim. Sıfırdan farklı demiş. Tamam, yani pozitif negatiflik anlamında bir şey söylememiş arkadaşlar. E, A'ya iki dediğim zaman oluyor zannedersem. Bak iki dediğim zaman eksi iki eksi bir artı bir bölü diyorum. Eksi birden. Burası eksi bir, eksi bir, eksi dört. Yani B'de eksi dört gelecek. Peki e, eksi bir olamaz mıydı? Mesela o kafama takıldı. Buranın tamamını ben eksi bir yapacak olsaydım e, buraya ne vermek, pardon artı bir yapacak olsaydım mesela buraya ne vermem lazımdı? sıfır. E, sıfırı verdiğim zaman da sıfırdan farklı. Bak sıfırı veremiyoruz, görüyor musun? Sıfırdan farklı diyor. Yani bir bölü bir de olabilirdi ama e, burayı eksi bir yapmamız lazım. Çünkü bir yapacağımız zaman A'nın sıfır olması gerekiyor. A'ya da sıfır diyemiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bulduğum değerler doğru. B'miz eksi dörtmüş. A'mız da kesinlikle ikiymiş.
Yani diğer alternatifi deneyemedim. Tabi aynı değerleri burada da yazabilirsiniz mesela. Direkt mesela bakın burada B bir olamaz. E, paydanı tanımsız olmasın diye bir olamaz. E, mesela basit değerlerle ne verebilirdim mesela? iki verseydim olabilirdi mesela. Direkt bak iki verdiğim zaman ikinin karesi dört gelirdi. Buradan da eksi bir gelirdi. Bunu buna böldüğüm zaman eksi dört. Bak aynı sonucu görüyor musun? Basit bir değer deneyerek de hiç polinom bölmesi yapmayarak da bulabiliyorum aslında. Ya sonuç itibariyle arkadaşlar ben A'yı kaç buldum? iki. B'yi kaç buldum? Eksi dört. Tamam. Benden hemen istediği fonksiyonu ben bir tane yazmak istiyorum. Ee, x eksi b bölü a olduğu için x artı dört bölü iki eşit olmalı diyorum. B yerine yine eksi dört yazdım. X artı iki bitti. Peki bizden neyi soruyor? F B yani f'de eksi dört değerini soruyor. Buranın eksi dört olması için x'e ne vermem lazım? Hemen arkadaşlar bakın şurada x artı dört bölü ikiyi eksi dörde eşitledim. Buradan x artı dört eşittir eksi sekiz geldi. Yani x'imiz eksi on iki yapar. Ee, x'e eksi on iki verdiğim zaman f'de eksi dördü elde ediyorum. X'e şurada da eksi on iki verdiğim zaman burası kaç yapacak? Eksi dört çarpı eksi ondan kırk gelmesi lazım. Yani cevabımız E seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi aşağıda dik koordinat düzleminde fx ve gx fonksiyonlarını vermiş. M, N ve P birer gerçek sayı olmak üzere olduğuna göre m eksi n artı p ifadesini alabilecek kaç farklı tam sayı vardır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın birincisi F M ifadesi F N'ye eşitmiş. Bu f fonksiyonu siyah olan olduğu için bu iki değerin birbirine eşit olması ancak bak şurada mümkündür. Yani şu aralıkta bir değer alırsan o zaman işte şöyle bir doğru çiziyorum. Bak ikisinin de değerleri birbirine eşit olur. Ama şu anda ben hangisinin nerede olduğunu bilmiyorum dikkat ederseniz. Yani M mi nerede, M nerede, N nerede onu bilmiyorum ama kesinlikle bu aralıkta bir yerde olması lazım. Aşağı geldiğim zaman ise G N değeri yani kırmızı olanlarda G N ile G P'nin çarpımı sıfırdan küçükmüş. Yani biri pozitif biri negatifmiş. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle düşünelim. N değeri yani burada olabilir mi? Zaten M ve N değerleri burada olmak zorunda ya. M ve N değerleri burada olmak zorunda. N değeri burada olamaz. Çünkü eğer sen N değerini burada alırsan bunun G fonksiyonunda bir karşılığı yok. E, karşılığı olmayan şeyin pozitif mi negatif mi olduğunu bilebilir misin? Bilemezsin. Dolayısıyla bizim N aralığımız kesinlikle budur. M aralığımız da burasıdır. Yani buradan bir tane M değeri alıyorum. Buradan bir tane N değeri alıyorum ve bunlar sonuç itibariyle birbirine eşit oluyor. Yani birinci şartımızı sağlıyor demek istedim. Dolayısıyla bizim M sayımız bakın eksi iki küçüktür M'den, o da küçüktür sıfırdan. Bu birinci aralığımız. İkinci aralığımızda da N sayısı için diyorum. sıfır küçüktür N'den, o da küçüktür üçten, bunu da buldum. Peki şu N sayısı sıfır ile üç aralığında ise G fonksiyonunda dikkat ederseniz negatif bir yere gidiyor değil mi? X eksenin altında kalıyor. O zaman arkadaşlar bu negatif ise şunu artık buldum. Şu tarafı bir tane silelim. Burası negatif ise bunun çarpımının sonucunun sıfırdan büyük olması için G P'nin pozitif olması lazım. Yani kırmızı olan grafiklerde de pozitif olan tek bir aralık var. O da budur. Yani P aralığı da demek ki üç ile N aralığında olmak zorunda, beş aralığında olmak zorunda. M eksi N dediği için şunu önce bir eksiyle çarpıyorum.
Sonra hepsini taraf tarafa toplayacağım. Eksi iki küçüktür m küçüktür sıfır. Bunu yazdım. Eksi ile çarpınca eşitlik yön değişir. Eksi n küçüktür sıfır dedim. E, burası da zaten üç küçüktür p küçüktür beş. Bunların hepsini taraf tarafa toplasam. E, burası kaç yapacaktır? Eksi iki küçüktür diyorum. M eksi n artı p o da küçüktür beş olmak zorundadır. Demek ki eksi iki ile beş aralığında alınabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Eksi bir var, sıfır, bir, iki, üç, dört. Yani toplamda arkadaşlar beş altı farklı değerimiz vardır deriz. Geçelim hemen dördüncü örneğimize. Aşağıdaki koordinat düzleminde fx artı a, fx eksi b, fx artı a eksi c fonksiyonlarının grafiklerini vermiş. Buna göre a artı b artı c toplamı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu fx artı a'nın grafiği ise ben buradan buraya geçebilmem için iki birim sola doğru öteleme yapmam lazım. iki birim sola doğru öteleme demek x yerine x artı iki yazmak demektir değil mi? Şimdi x yerine x artı iki yazarsam şu fonksiyonu elde ediyormuşum. Yani içeriye x artı iki yazdığım artı a ifadesi demek ki şu x eksi b'ye eşitmiş. Zaten bakın x'lerin bir önemi yok. Eksi b'yi ben bu tarafa atarsam a artı b olur. ikiyi de karşı tarafa gönderirsem eksi iki. Demek ki a ile b'nin toplamını bak hazır bulduk. Eksi ikiymiş. Peki şu grafiği ben üç birim yukarı doğru ötelersem de aşağıdakini yeşil olanı elde etmez miyim? Evet. Bak x artı a'nın üzerine eksi c yani üç birim yukarı ötelemişiz. Yani aslında artı üç dediğim zaman neyi elde etmem lazım? Bunu. Tamam. E, artı üç ama buraya eksi c hocam. Tamam. Eksi c üçe eşitse c'nin de buradan eksi üç olduğunu buldum. A, B ve c'nin toplamını sorduğu için hepsini toplarsam da eksi beş yapar. Yani cevabımız B seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. F fonksiyonu A'dan B'ye kaç tane örten fonksiyon tanımlanır? Şimdi örten olması için biliyorsunuz değer kümesinde boşta elemanın kalmaması lazım. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, bak mesela burada tek tek hani gidemeyiz. Öyle bir şey mümkün değil zaten de. Şimdi bizim buradaki elemanların hepsini kapatmamız lazım değil mi? Ama burada dört tane eleman var. Demek ki arkadaşlar bir tane elemana mesela K diye bir eleman atıyorum mesela. K'ya bu sayılardan en azından iki tanesinin gelmiş olması lazım. Bunlara birer birer gelmiş olması lazım. Ya tam değişebilir yani. Buna iki tane buna ama sonuç itibariyle buradaki elemanlardan kesinlikle şu elemanlardan ikisi bunlardan birini kapatmak zorunda. Diğerleri birebir eşlemek zorunda ki örten olsun. Yani arkadaşlar benim iki tane bir eleman seçmem lazım. Nereden seçeceğim onu? Buradan. O zaman diyorum ki bu dört tane elemandan iki tanesi aynı yere gitmiş olsun. Yani mesela A ile B atıyorum K'ya gitmiş olsun. Diğerleri buna ve buna gider. Doğru mudur? Bu şekilde bir format oluşabilir. O zaman ben bu iki taneye gidecek olan elemanı dört farklı şekilde seçebiliyorum. Tabi bu iki tane gidecek eleman kendi içinde yer değişemez mi? Yani buna da gidebilir, buna da gidebilir. Onlar da arkadaşlar bakın. Hatta şöyle diyeyim, onlar demeyelim.
Onu şöyle söylesem daha doğru olur aslında. Mesela burada iki tane elemanı sabitlediğimi düşün. Tamam mı? İki tane eleman aynı yere gidiyor. A B'yi sabitledim ama A B'yi sabitlemedim aslında. dört elemandan iki tanesini seçtim. O B C de olabilir, C'de de. O seçme olayı zaten bu işe yarıyor arkadaşlar. Ama ben şu anda görmeniz için diyorum. A B'yi seçtiğimi düşünün. Diğer iki tane elemanla beraber toplam kaç elemanım var? üç. E, üç tane eleman böyle rastgele hepsi farklı bir yere gidecek. Bunu da üç faktöriyel şeklinde sağlayabilirler. Kendi içlerinden yer değişebilir. Hepsi farklı farklı yerlere gidebilir. E, dolayısıyla dördün ikilisi altı. üç faktöriyel de altı. altı kere altıdan otuz altı farklı şekilde bir örten fonksiyon yazarız deriz. Geçelim hemen bir sonrakine. Aşağıda dik koordinat düzleminde f x ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre demiş ifadelenen hangileri boş kümedir? Şimdi arkadaşlar bakın, f eksi gx küçüktür sıfır demek f x küçüktür gx demektir. Peki eksi iki ile eksi iki ile beş aralığında f'in g'den küçük olduğu değerler var mıdır? Arkadaşlar f olan kırmızıdır. F'in g'den küçük olduğu birçok değer var. Kırmızı altta kaldığı yerler şurada mesela var. Özellikle sıfır mesela var. En azından bir tane var yani. O zaman boş küme değildir. Doğru mudur? En azından buradaki eksi iki ile beş aralığında şu aralıkta mesela arkadaşlar kırmızılar daha aşağıda kalmıştır. Bakın kırmızılar daha aşağıda kalmıştır. En azından bir tane değer vardır. Hadi hiç yoksa sıfır değeri vardır mesela. Eksi ikinin nerede olduğunu bilmiyorum ama sonuç itibariyle baktığın zaman kesinlikle f'in altta kaldığı, kırmızının altta kaldığı, mavinin üstte olduğu ki zaten bu o demektir. En azından bir tane değer vardır. Boş küme değildir. F ile G'nin çarpımı sıfırdır. Bunlardan en azından birinin sıfır olması lazım. Eksi altı ile şöyle düşünelim arkadaşlar. Bakın şurayı siliyorum tekrar. Eksi altı ile sıfır aralığında eksi altı noktası mesela şurada bir yerde alalım. Hiç fark etmez. E, sıfır noktası da burası değil mi? Eksi altı ile sıfır aralığında bu ikisinin de çarpımı sıfır olabilecek bir değer var mıdır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar mesela e, sıfır aralığında sıfır dahil değil, eksi altı da dahil değil. Ama şöyle bir şey var. E, f fonksiyonundan en azından bir tane sıfır olmalı. Bak şurada dikkat ederseniz arkadaşlar en azından bir tanesi f fonksiyonu sıfır değil midir? Evet, eksi dört değeri için bak eksi dört değeri için arkadaşlar en azından bu çarpımın sonucu sıfır olur mu? Olur. Bir tane değer buldum mu? Buldum. O zaman boş küme değildir. Gitti. En sonuncusuna geliyorum. F ile G'nin toplamı sıfırdan küçük olması lazımmış. Şimdi hangi aralıktan istiyor? altı ile sekiz aralığı. Şimdi altı ile sekiz aralığını alsan şurada bir yerde alırsın. Ama sonuç itibariyle sen altı ile sekiz aralığında ne alırsan al, F'de alsan G'de alsan x ekseninin üzerinde kaldıkları için hep pozitif değerler alır değil mi? Nereye giderse gitsin ikisi de pozitif. E bu pozitif, bu da pozitif. İki pozitif sayıyı topladığında nasıl sıfırdan küçük yapacak? Mümkün değil. Demek ki altı ile sekiz aralığında bunun sıfırdan küçük olması mümkün değildir. Yani cevabı boş kümedir. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız C seçeneğidir. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize.
Aşağıda dik koordinat düzleminde f artı gx ve gx fonksiyonlarının grafiklerini vermiştir. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar f a'nın sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Ama ben onu bilmeden önce şöyle diyeyim bakın. Şurada bir aralıklar yorumlayalım sizlerle beraber. Şurada bir bölme yapıyorum. F B sıfıra eşitse e, mesela burada hangisi olduğunu tabi bilemiyorum ama şöyle diyelim arkadaşlar bakın. Burada f artı g fonksiyonu kesinlikle g fonksiyonundan daha büyüktür değil mi? F artı g üstte kalmış, g altta kalmış. Yani şu aralıkta aldığım zaman bak bu aralığın tamamından bahsediyorum. Şu aralığın tamamından bahsediyorum. Bu aralıkta kesinlikle f artı g'ler g'den daha büyüktür. E, g'ler birbirini götürürse aslında ben bu aralıkta f'in sıfırdan büyük olduğunu söyleyebilirim. F'in sıfırdan büyük olduğu aralık c değil midir? Demek ki arkadaşlar bu aralık c aralığıymış. Devam edelim mesela. Şurada da tam tersi değil mi ya? Aa, dikkat ederseniz bak onu da maviyle çizelim. Şu aralıktan bahsediyorum arkadaşlar. Orta noktaya daha girmedim. Oraya zaten belli olacak şimdi. Burada da f artı g değerleri kesinlikle g'den daha küçüktür. G'leri silersem aslında f küçüktür sıfır olmak zorunda. F'in sıfırdan küçük olduğu dikkat ederseniz f a sıfırdan küçüktür. Yani bu aralıkta demek ki a aralığıymış. Tam orta nokta da zaten ikisinin birbirine eşit olduğu yerdir. Yani şöyle düşünün. F artı g eşittir g'ye. O zaman bunlar giderse f eşittir ne yapar? sıfır. F'in sıfır olduğu yerde b olduğu için demek ki bu noktada tam olarak b noktasıymış. G fonksiyonunu sıralayın dediği için de G fonksiyonu dikkat ederseniz şu siyah olan da arkadaşlar. E, bura zaten arkadaşlar en küçük olduğu G C'dir. G C küçüktür kimden? G B'den sırasıyla gitmiş. O da küçüktür G A'dan. Fonksiyon artan olduğu için arkadaşlar düz bir sıralamayla devam eder. C B A şeklinde olması lazım. O da cevabımız C seçeneğidir. Geçelim hemen dokuzuncu sorumuza. Arkadaşlar dokuzuncu sorumuzda da olmak üzere demiş. F'in tersinde x artı üç küçüktür sıfır şartını sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın öncelikle ben f fonksiyonu için bir tanım bir de değer kümesi oluşturmak istiyorum. Tanım kümesi şöyledir mesela. Bunun derecesi çift olduğu için içerisi sıfırdan büyük ya da eşit olmak zorundadır biliyorsunuz. O zaman x eksi bir diyorum büyük eşittir sıfır. Yani buranın tanımlı olması için verebileceğim değerleri buluyorum. X büyük eşittir bir. Demek ki birden büyük sayıları verebilirim. Yani bir ile sonsuz aralığındaki sayıları verebiliriz. Sıkıntı yok. Peki karşılığında nereye gideceğiz? Arkadaşlar karşılığında şöyle düşünmenizi istiyorum. Bu ifadenin alabileceği en küçük değer, sen eğer buna bir verirsen köklü ifade negatif olamayacağı için buna bir verirsen burası sıfır yapar. üç artı sıfırdan sıfır gelecek. Yani gidebileceği en büyük değer üçten sonsuza kadar da gider. Yani üçten sonsuza kadar gider. Bu şu anda f fonksiyonu için tanım ve değer kümesinden bahsediyorum. Peki f'in tersine döndüğüm zaman f'in tersinde olay tersine döner. üçten sonsuza gider. Nereye gider? bir ile sonsuz aralığına gider. Ama bize f'in tersini normal fonksiyon olarak sormuyor. Ne olarak soruyor? X artı üç olarak soruyor. X artı üç demek üç birim sola doğru ötele demektir. Yani sola doğru ötelediğim için apsis değeri, bak bu içeriye yazdığım şeyler Apsisleri yani tanım kümesini etkiler. Demek ki benim tanım kümesini üç birim sola doğru kaydırmam lazım. üç birim sola doğru ben bu tanım kümesini kaydırırsam sıfırdan sonsuza gitmiş olurum. Peki karşılığında nereye gidiyoruz? Birden sonsuza gidiyoruz. Peki bu şartı sağlayan, sıfırdan küçük olma şartını sağlayan diyor. Kaç tane x tam sayısı vardır? Arkadaşlar bizim gittiğimiz yer bir ile sonsuz aralığı değişti mi? Değişmedi. O zaman bu ifadenin sıfırdan küçük olabilmesi mümkün değildir. Dolayısıyla arkadaşlar bu şartı sağlayan hiçbir tane x değerimiz yoktur deriz. Geçelim hemen onuncu ve son örneğimize. Şimdi Fatih bir bilgisayar programına fx ve f bileşke gx fonksiyonlarının grafiklerini çizmiş ve f bileşke g fonksiyonunun grafiğini y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin dört birim ötelenmiş hali olarak yazmış. Yani arkadaşlar bakın dört birim dikkat ederseniz sağ tarafa doğru öteliyorsa bu x eksi dört demektir. F fonksiyonu dört birim sağa doğru öteledik. Bu neye eşitmiş? F bileşke g'ye eşitmiş. Yani f içinde gx'e eşitmiş. O halde ben diyorum ki f fonksiyonlar eşit olduğuna göre içerisinin de eşit olması lazım. Yani bizim aslında gx dediğimiz fonksiyon x eksi dörde eşitmiş. Şimdi burada bileşke fonksiyonla alakalı bir şeyler vermiş. Ben önce birkaç tanesini bulacağım. Bak, tamam. yüz yirmi sekiz mesela normalde ben yüz yirmi sekiz g yüz yirmi sekiz yazmış olsam yüz yirmi sekiz eksi dörttür. Problem yok. Peki g'nin içine tekrar bunu yazacak olsam, yani g içinde g yüz yirmi sekiz diye yazacak olsam şöyle mi olur arkadaşlar? Bakın böyle kapattım bir tane. Ee, bunu zaten ben yüz yirmi sekiz eksi dört olarak bulmuştum. Tekrar arkadaşlar x eksi dört yerine yazarsam yüz yirmi sekiz eksi dört eksi dört. Yani aslında yüz yirmi sekiz eksi iki çarpı dört. Yani bakın burada bir çarpı dörttü. Burada iki çarpı dört. iki tane fonksiyon kullandım. Burada bir tane fonksiyon. Burada iki tane fonksiyon. Demek ki ben üç tane fonksiyon kullansam, yani g bileşke g bileşke g yüz yirmi sekiz dersem bunun karşılığı şu olacaktır. yüz yirmi sekiz eksi üç çarpı dört gibi düşünün. O halde arkadaşlar burada yirmi dört tane g kullandığımıza göre bu ifadenin sonucu şöyle olmak zorundadır. yüz yirmi sekiz eksi yirmi dört çarpı dört. Yani yüz yirmi sekiz eksi doksan altı gelmesi lazım. Bundan da doksan altıyı çıkarttığımız zaman otuz iki gelmesi lazım. Yani cevabımız D seçeneğidir. Umarım ne yaptım anlaşılmıştır. Sevgili arkadaşlar bir sonraki testte görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.